Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Atölyem kitabı değerlendirme testi 43'ün sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Bir aracın belirli bir yolda tükettiği benzin miktarının gittiği mesafeye oranı 1 kilometrede yakıt tüketimini ifade eder. Evet gençler, benzinin mesafe oranı. O halde yakıt tüketim 1 kilometrede yaktığı yakıtı bulmak için benzin miktarını gittiği mesafeye böleceğiz. Evet, örnek verilmiş gençler, 20 litre benzinle 400 kilometre mesafe giden bir aracın 1 kilometredeki yakıt tüketimi 20'yi 400'e bölersek gençler 0 tam %5 litredir. Aşağıda verilen grafik 1'de bir aracın depoda kalan benzin miktarının süre içindeki değişimi, grafik 2'de ise aynı aracın aynı süre içinde gittiği mesafenin değişimi verilmiştir. Buna göre gidilen yollarda sabit hızla giden bu aracın 1 kilometredeki yakıt tüketiminin 5 saat süre içindeki değişimi aşağıdaki birim kareli zeminde verilen grafiklerden hangisinde doğru gösterilmiş olabilir diye soruyor. Gençler öncelikle birinci grafiğe baktığım zaman bakın burası saat arkadaşlar. Başlangıçta 50 litre yakıt vardı. Birinci saatin sonunda 42'ye düştü. Yani 8 litre yakıt tüketti. O halde ikinci grafiğe baktığım zaman 1 saatte 160 kilometre yol gitti. Bir birinci saat diyeceğim. Gençler burada öncelikle benzin diyelim. Şöyle biraz daha yukarı yazayım. Evet, gittiği yol yani mesafe diyelim. Evet, tükettiği benzin sevgili gençler 8 litre. Gittiği yol 160 kilometre. Ne yapacağız? Benzini yola bölmem gerekiyor dedik. Yani 8'i 160'a böleceğim. Buradan 8'e bölersek her iki tarafı 1 bölü 20 demektir. Bunu da ondalık kesir olarak yazarsam 0 tam %5 olur diyoruz. 1 kilometre demek ki 0 tam %5 litre. Evet, ne yapıyor sevgili gençler? Yakıt tüketmiş oluyor. Şimdi ikinci saate geliyorum. İkinci saatte sevgili gençler 42 litreden 40 litreye düştü. Yani 2 litre benzin harcadım. Evet, ikinci saatte gittiği yolda gençler 160'tan 200'e kadar yani 40 kilometre yol gitti.
Burada yine 2'yi 40'a böleceğim. Bunu da 1 bölü 20 gibi yazarsam yine 0 tam %5 olduğunu görüyorum. Geldik 3. saate. 3. saatte gençler 40'tan 20'ye düşüyor benzini. Yani 20 litre benzin harcıyor. Evet, 3. saatte sevgili gençler 2. saatten 3. saate giderken bakın burada da 200 kilometre yol gidiyor. Şimdi 20'yi 200'e böleceğim gençler. Oran dediği için 20 bölü 200. Evet, bunu 20 ile sadeleştirirsem 1 bölü 10 yapar. Bu da 0 tam 10'da 1'dir. Evet, 4. saate geldiğimiz zaman 4. saatte 20'den 18'e düşüyor yakıtı gençler. Demek ki 2 litre yakıt harcıyor. 3. saatten 4. saate geçerken bakın 20 litre yol gidiyor. Pardon, 20 kilometre yol gidiyor. Bu da 2 bölü 20'den 1 bölü 10 demektir. Yani 0 tam 10'da 1'dir. Son olarak 5. saati inceleyelim. Evet, 18'den gençler bakın 0 litreye düşüyor. Yani 18 litrenin hepsi 5. saatte tüketiliyor. 5. saatte gençler baktığım zaman 420'den 600'e kadar 180 kilometre yol gidiyor. O halde 18 litre yakıt tüketti ve 180 kilometre yol gitti. Bu da 18 bölü 180 demektir. Bunu da sadeleştirecek olursam 1 bölü 10 yani 0 tam 10'da 1'dir. Şimdi sevgili gençler şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Şu 0 tam 10'da 1'i gençler istersek yanına ne yapabiliriz? 0 ekleyebiliriz. Bakın 0 tam %5'in 2 katı gençler. Evet, bunlar ikinci ve üçüncü saattekiler gençler. Dikkat edersek ikinci saatte 0 tam %5'ti. Üçüncü saatte 0 tam %10 oldu. Bunun da 2 katı olduğunu söyleyelim. Şimdi gençler o halde bakın 1 ve 2. saatteki tüketimler gençler eşit. 3, 4 ve 5. saatte tüketimler de kendi arasında eşit. O halde grafikleri incelediğim zaman evet 1 ve 2 eşit olacak. Bakın A seçeneğini 1 ile 2 eşit olmak için eliyorum. Şimdi gençler bakın B'de 1 ile 2 eşit. Ama şöyle diyeceğiz bakın 1 ve 2 gençler daha az olacak. 3, 4, 5 bunun 2 katı olacak gençler. O halde bakın burada daha fazla olduğu için B'yi elerim. Evet, burada C'ye baktığımız zaman 1 ile 2 eşit. 3, 4 ve 5 bunun 2 katı olacak şekilde. Bakın burası 1 birim, burası 1 birim. Buralarda ikişer birim kareyle gösterildiği için C şıkkı burada sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Evet, devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet, ikinci sorumuzda aşağıda daire grafiğinde 4 ilin barajlarındaki su miktarının dağılımı kareli zeminde verilen sütun grafiğinde ise 4 ilin nüfusları gösterilmiştir. Yani işte birincisinde su dağılımı, ikincisinde nüfusların miktarı, oranları göstermiş. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur diye soruyor gençler. Şunu alamadık bir türlü. Evet, buna göre ifadelerin hangileri doğrudur dedim. Sevgili gençler, öncelikle verilmeyen şu M açısını bulalım. M açısını bulabilmek için 150, 120 ve 20'yi topluyorum. Evet, burası 9 oldu. 290. 360'tan 290'ı çıkartırsam M açısının merkez açısı gençler 70 derece. Gençler burada bakın değer vermediği için şöyle düşünebiliriz gençler. Yani 150 derece sanki 150 litre su olsaydı. Yani buraya 150 litre su diyeceğim. Burada 120 litre su olsun. Yani dereceyle aynı oranda olacağı için gençler burada 20 litre su olsun. Burada da 70 litre su olsun diyorum. Evet gençler, burada 4 ilin nüfusuyla ilgili gençler bakın buradaki her bir birim kareyi gençler nüfus olarak düşünecek olursam. Yani ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim nüfus var gibi düşüneceğim. L'de gençler 1, 2, 3, 4 tane nüfus var gibi düşünelim. M'de 1, 2, 3, 4, 5 nüfus var. N'de de 2 tane nüfus var gibi düşünelim. O halde şöyle yazalım bakın gençler. P ile başlıyorum. Buradaki oranı bulabilmek için gençler 150 litreyi nüfusa bölmem gerekir. P'de 150'yi bir kişiye düşen su miktarını bulabilmek için 150'yi 6'ya bölerim. Bu da ne yapar gençler? 25 yapar. Oran 25'tir. L'ye geldiğim zaman 120 litreyi gençler L'de sanki 4 kişi varmış gibi düşündük. Buradan bir kişiye 30 litre su düşer diyorum. M'ye geldiğim zaman M'de sevgili gençler 70 litre su vardı. Ve burada da 5 kişi var. 70'i 5'e bölersem bir kişi 14 litre su düşer deriz. N'de de 20 litre su vardı. Burada da sevgili gençler 2 kişi olursa burada da bir kişi 10 litre su düşer diyelim. Şimdi öncülleri incelersem birinci öncülde kişi başına düşen su miktarının en fazla olduğu il L ilidir. Bakın burada L ili 30'la en fazladır. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncülde kişi başına düşen su miktarı en az M ilidir diyor. Yani Manisa diyor gençler. Bakın burada M değil arkadaşlar, N ilidir. O halde bu ifademiz yanlıştır.
Üçüncü öncülde L ilinde kişi başına düşen su miktarı L'de gençler 30'du. N ilinde kişi başına düşen su miktarından evet, N'de de 10'du. Evet, fazladır diyor. Evet gençler 30 10'dan fazladır. Demek ki bu ifademiz de doğrudur. O halde baktığım zaman 1 ve 3 doğru. Yani C şıkkı doğru yanıttır deriz. Evet, şöyle devam edelim sevgili gençler. Üçüncü sorumuza bakalım. Yeni vizyona giren bir filmin 4 farklı seansta gösterim vardır. Seans saatleri ve bilet ücretleri aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre 4 farklı seanstan elde edilen gelirlerin dağılımlarını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Gençler o halde birinci salondan başlayalım. Yani birinci seans 10'daki seanstan başlıyorum. Tam bilet 10 lira, öğrenci bileti 5 lira. Yani tam bilet birinci seansta, yani 10'daki seansta tam bilet alan 20 kişi. Bunu 10 ile çarparsam buradan 200 lira gelir elde edilir. Öğrenci 20 kişi gençler, bunu da 5 ile çarparsam buradan 100 lira gelir elde edilir. O halde bunları toplarsam 200, 100 daha 300 TL buradan gelir elde edilir. Saat 14'teki seansta gençler tam bilet 20 lira ve 40 kişi bilet aldı. 40 çarpı 20'den 800 lira buradan gelir. Öğrenci 10 lira, 20 çarpı 10'dan 200 lira da buradan gelir. 800, 200 daha 1000 lira gelir elde edilir. Evet, 16'daki seansta gençler 60 tane tam bilet var ve bir bilet 20 lira. 60 çarpı 20'den 1200 lira buradan gelir. Ve öğrenci bileti 10 lira. 120 ile 10'u çarparsam 1200 lira da buradan gelir. Topladığım zaman 2400 lira saat 16'daki seanstan elde edilir. Böyle değiştirelim. Saat 18'de gençler 100 kişi var. Tam bilet alan ve 20 lira. 100 çarpı 20'den 2000 lira gelir elde edilir. Öğrenci bileti 15 lira. 100 öğrenci almış. Bu da 1500 lira. 2000 ile 1500 toplarsam 3500 lira gelir elde edilir. Bunları toplarsak gençler 0, 0, 5, 4 daha 9, 3 daha 12 elde var 1, 3, 5, 1 daha elde, pardon 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 1 de elde 7. Toplamda 7200 TL gençler gelir elde edildi. Gençler bakın burada tamamı 7200 TL. Saat 10'daki seansta gençler, yani birinci seans sarı ile gösteriliyor. Bakın 300 TL gelir elde edildi. Daire grafiğin tamamı 360 dereceydi. O halde 7200 TL 360 derece ise 300 TL sevgili gençler x derecedir diyelim. Buradan birinci seanstaki merkez açıyı bulalım. Evet, şöyle baktığım zaman sevgili gençler İçler dışlar çarpımı yaparsam 7200 çarpı x eşittir 360 çarpı 300. Buradan her iki tarafı 7200'e bölelim. 7200'ler gitti. Gençler şöyle 1 0 atayım. 360'da 720 sadeleştirecek olursam 1 kalır, 2 kalır. Evet sevgili gençler, 30'u 2'ye bölersem, evet sevgili gençler, 30'u 2'ye bölersek de 15 derecedir. Evet gençler, bakın 15 derece burada birinci seanstaki, yani sarı renkle gösterilen yerde olacak. Şöyle birinci seans diyelim. Seçenekleri incelersem gençler, bakın A'da 120 derece sarı olan, B'de 90 derece, C'de 25 derece ama D'de sarı olan gençler bölge 15 derece olduğu için Denizli seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.